Merhaba arkadaşlar, tekrardan beni Facebook üzerinden ulaşabilirsiniz bana. Linkini atacağım Facebook hesabımın. Oradan arkadaşlar isteği gönderebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz burada bir hack filan indirdik. Yani X-Ray modu var. Benim şimdi şey açık. Kimse öldüremez nasılsa. Dur. Şunu aşağı alayım. Killer açık. Mobaro da açık. Canavarlar falan öldürülüyor. Arkadaşlar bir de X-Ray var, biliyorsunuz bunu siz. Standart evleri bıraktım arkadaşlar. Çok az beğeni. Görüntülemeleri de az. Abone sayımız da az. Standart evde. İşte böyle değişik şeyleri çekmeye başladık arkadaşlar. MUTLIPLAYER 2 çekeceğiz. Arda yok maalesef. Arda'nın bir işi varmış. O yüzden arkadaşlar. Neyse boşverin. Hunger Games de çekebiliriz arkadaşlar. Akşam bilmiyoruz. Bu benim evim arkadaşlar. Eyüp'ün evi, oyundaki adı 20 TMS. Evet arkadaşlar. Eyüp baba sen çok yaşa Selim kankam. Bunlar ben yazdım arkadaşlar tanımaları için. Alo Eyüp baba TP atın. Diyaset giyiyoruz da arkadaşlar şimdi. Bana fazla bir şey gerek yok arkadaşlar. O yüzden yani bilmiyorum arkadaşlar. İksirler falan var da bana fazla şey lazım değil de. Şimdi arkadaşlar size çok güzel bir şey göstereceğim. Gizli ev. Çok gizli. Gördünüz arkadaşlar. Buraya ev değil mi? Gördünüz, hiçbir yerde delik melik yok. Görebilirsiniz. Alın. Zaten bunun aşağısı da şey. Bunun aşağısı da şey gördüğünüz gibi. Bunun aşağısı böyle komple. Sonra bende bir hile olduğu için shift. Mob oraya kapatıp geri açıyoruz. Ve elimize bir kazma alıyoruz. Nerede? Kazmamızı aldık. Şimdi gördüğünüz üzere Shift'e bir de basıp mob arayı kapatıp geri açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Nasıl arkadaşlar? Kimse çakmaz. Bu benim eski hesabım. Ghostman 29. Kimse anlamaz yani böyle bir şey yaptığımız. İmkansız. Yani.
Ha arkadaşlar, şunu neden yaptığımı göstereyim. Onu hızlı roket atar da yapacağız da. Kimse çarpmıyor arkadaşlar. Altında Nether Talk var sanıyorlar ama gördüğünüz gibi Nether Wall. Aa, Talk aşağıda. Neyse şöyle çıkartayım, düzeltirim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu benim eski hesabım Ghostman. Onunla ban yedim. Burayı açtık. İçinde var mı? Arkadaşlar şimdi inanamayacaksınız. Gördüğünüz üzere. Hepsi var ama bir tanesini bile kıyamıyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar ben bunu of çalıştırmadık ki biz. Heh. Mesela Spawn'ın orada adam var. Ha arkadaşlar bunu nasıl yaptım diyorsanız shift'e basıp oku yanlış attık. Shift'e basıp böyle koyabiliyorsunuz şey. Normalde olmuyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bastık. Dur. Ha. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Spawn oraya gitti. Müthiş bir şey arkadaşlar. Neyse. Biz geri dönelim evimize. Böyle bir şey yaptım arkadaşlar. İşte. Ne bileyim canım sıkılmıştı. Benim eski hesapla böyle bir şey yaptım. Bana arkadaşlar büyük ev lazım değil. Ben her evle şey yaparım. Çok zırh var arkadaşlar. Çok eşya var da. Siz benim diğer evi göreceksiniz hatta, böyle mahalle açtım orada. Ev böyle filan, ev filan satıyorum. İşte öyle şeyler var arkadaşlar. Arda olmayınca tadı çıkmıyor arkadaşlar ya. Tek kişiyle oynanmıyor ki. Gördüğünüz gibi serverda zaten çok az kişi var. Çünkü duyurmadım video çekiyorum diye. Allah bilir video çekiyorum diye kaç bin kişi gelir. Arkadaşlar serverımızın IP'sini verebilirim. Facebook üzerinden hesabıma da istek atabilirsiniz. Minecraftçılar filan. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ben de küçüğüz işte. Yapmaya çalışıyoruz bir şeyler arkadaşlar.
Like atmayı unutmayalım. Her zamanki gibi videoyu bitireceğim arkadaşlar. Üstteki kimmiş öyle? Heh. Başka birisi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Like atın. Ardasız hayat çok kötü. Görüşmek üzere.